Evet. Ne diyoruz Necmettin abi?
Hocam tekrar kavuştuk. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Biz birbirimize benziyoruz ya.
Benziyoruz hocam tabii. İkimiz de esmeriz biraz değil mi?
<laughs> Vallahi.
Bak benim Tosun Paşam seni çok seviyor hocam.
Evet. Şimdi Necmettin abime onun çok sevdiği bir ilahi var. Medine Gülü'nü söyleyeceğiz Muhammed'le beraber, tamam mı?
Tamam mı inşallah? Hadi.
Ne kadar da çok sevmiş seni Medine gülü Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Biz ümmetin seni görmeden sevdik, Medine gülü Muhammed Nebi. Senden daha güzel üstünü yoktur, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Salat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.
Maşallah hocam, ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Evet, İsviçre'den selamlar olsun. Artık Necmettin abimi, Gülay ablamı nereye gönderiyoruz? Kabe'ye. Onlar yarın inşallah yola çıkıyorlar.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Haklarını helal etsinler.
Helal hoş olsun hocam. Sen de helal et.
Helal olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sesine sağlık.
Amin.
Maşallah.